Mevsimsiz olsun yüreğiniz. Ayazda güneşi görsün, yaza çevirsin kırağı tutmuş ellerinizi. Yazın kavurucu sıcağı terletmesin alnınızı. Soğuk soğuk baksın gözleriniz ufuklara. Baksın ki hep sıcak akmasın gözyaşlarınız. Sevmek için baharların yeşilini, sarısını beklemeyin. Her anınızın rengi ruhunuzdaki sevgiyle renklensin. Ömrün mevsimlere ayıracak zamanı yoktur. Renklerin dönüşümüne, sevginin saatine. An içinde değişir anlar. Kenarınıza yaktığınız ışık anlam katar eyvahlara. Ya bir mum ömrü kadar ışır odanız, ya da bir güneş gibi apaydınlık olur dünyanız. Kendi yüreğinize mekan olun, başkasının yansıması değil. Kendi ufkunuza aydınlık olun, dumanı dağılır herkesin. Kendi sesinize ses olun, yaralı kalmaz kimsenin cümleleri. Gözlerinizdeki bulutları dağıtın, aynası olsun her bakanın. Toprağınıza tohum olun, tomurcuk vaktini sabırla yoğurup. Koparan da, koklayan da elbet belli eder kendini. Su ve ateş gibi serin ve sıcak olsun diliniz. Kime zemberek, kime bal olur, bulursunuz emsalini. Sükût etti mi yüreğiniz, kime galip, kime mağlup olduğunuzu göreceksiniz. Kimin yarası, kimin yareni, kimin yari. Gecikmesin uyanışınız. Kalkın ve hayallerinizi görmek için aynaya bakın. Gözlerinizde kaybolan, içinize akan deryaları göreceksiniz. Saçlarınızda dalga dalga metcezirler. Dokundukça nasıl geçti dediğiniz yıllarda çizgi çizgi teninizde engebeli yollar. Korkmadan bakın aynalara. Size kaybettiğiniz ve geciktiğiniz her şeyi cesurca gösterecektir. Özbenliğinizde sakladığınız korkuları yansımanız acımadan yüzünüze yüzünüze vuracaktır.
İşte bu kadar kolaydır hayatın matematiği. Nerede olmak istediğiniz ve nerede olduğunuzu görmek için geç kalmayın. Parmak uçlarınızda değil, en heybetli adımlarla yürüyün. Sağanakta akan dere yatağı değil, dört mevsim çağlayın. Doruklara bakıp iç çekmek yerine tırmanın ve kendi nirvananızın mimarı olun. İçinizdeki uçsuz bucaksız gücü keşfetmediğiniz sürece hayallerinize değil, geriye dönüp bakmaya, ihanetlere, riyakarlığa, sahte dost meclislerine ve kaybolup giden ömrün izleyicisi olmaya mecbursunuz. Unutmayın, ulaşmak istediğiniz hayalleriniz aynalarda bekler durur bir ömür. Aynası kendisi olmayan herkes olmaya mahkumdur.